Take my breath away and make it last forever.
Geçen sezon Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde seyirci karşısına çıkan Engin Öztürk, Etiler'de görüntülendi. Yakışıklı oyuncu yeni iş görüşmeleri yaptığını söyledi.
Nasıl gidiyor, neler, neler yapıyorsunuz?
Yazlardan döndünüz ha?
<laughs> Evet, öyle oldu. Sizle beraber döndük diye. Nasıl gidiyor?
İyi, ben de her şey yolunda. Artık işler güçler, onları koşturuyoruz. Yolunda yani her şey.
Süper. Var mı projeler peki? Dijitalde ya da
Konuşuyoruz. Başlamak üzeredir herhalde, yani yavaş yavaş yaparız artık.
bir projeniz olmuştu. Devamı gelecek miydi diye hep yorumlar geliyordu.
Yok.
Son durum nedir onunla ilgili?
Yok, onun devamı yok. O birinci sezonda öyle. Zaten öyle de planlanmıştı. Ondan sonra herhalde televizyon yaparım bu sıralar artık.
Öztürk'e, Muhteşem Yüzyıl'daki rol arkadaşı Meryem Uzerli ile ilgili yapımcı Timur Savcı'nın söylediği sözler hatırlatıldı. Simge Fıstıkoğlu'nun programına konuk olan dizinin yapımcısı Timur Savcı, geçmişte Uzerli'nin tükenmişlik sendromunu bahane ederek Muhteşem Yüzyıl'ı bırakıp Almanya'ya kaçmasını şımarıklık olarak değerlendirmişti.
Bir tek bana değil tüm ekibe acayip bir saygısızlık ve ayıp ettiğini düşünüyorum. Yani şımarıklık olarak görüyorum o dönem.
Timur Savcı'nın da bir yorumu olmuştu. Ee, Meryem Hanım tükenmişlik sendromu yaşadığı için diziden ayrıldı diye. Pek polemiğe girmek istemiyorsunuz aslında. Girmek istemezsiniz ama e, şımarıklıkla suçlamıştı Meryem Hanım'ı.
Hı hı.
E, evet, neler söylemek istersiniz onunla ilgili?
Öyle mi?
Çünkü beraber aynı seti paylaşmıştınız.
Hiçbir şey söylemem. Yani iki insan arasındaki şeye hiçbir şey zaten söylemem de. Ya bilimsel bir şeyden bahsediyorsunuz zaten, bir şey demem yani.
Kendisi şımarıklık olduğu için aslında tükenmiş sendromu değil, şımarıklığından bıraktı.
Aralarındaki mevzu demek ki.
Ekip
Ekip arkadaşlarına da
Ben bilmiyorum.
arkadaşlarına ve evet ekip arkadaşlarına ve yapım şirketine saygısızlık olarak gördü ama kendisi, siz böyle görmüyorsunuz herhalde.
saygısızlık olarak yorumladı.
O dönem.
Bunu yani bir saat iki saat konuşmamız lazım. Haberdar olmam lazım bir de her şeyden önce. Onu biliyor olmam lazım. İşte bilimsel raporu var mı bunun, bilmem ne, psikoloğu var, şuyu var, buyu var. Onu bilmem lazım şimdi. Ne diyeyim ben?
Timur Bey muhakkak biliyordur ki bunları bunun üstüne konuşmuştur. Yani bilmeden konuşacak.
Ya neden sorduğunu biliyorum tabii. Sen tecrübelisin. Ben bir şey demeyeceğim. Onu da sen biliyorsun. Ben de tecrübeliyim birazcık. Azıcık ben de tecrübeliyim. Yani bir şey demeyeceğim tabii.
Peki, çok